Şu anda tenekede tavuk yapmak için ya da yapamamak için hazırlıklar.
Kız. İnisiyatifte doldum.
Evet arkadaşlar, tenekede tavuk nasıl yapılmaz adlı videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Alacağım kızımı gezeceğim. Çiğdem de çalışsın. Ben emekli de oldum.
Sonuna kadar izlediyseniz büyük sabırlısınız demektir.
Çiğdem çalışsın. Ben kızımla gezeceğim hep.
Biz ne yapıyorsak onu yapmayın.
Evet.
Ciddi söylüyorum gezeceğim.
Tenekemiz burada. Tenekemiz belki biraz küçük görünebilir ama ona göre ayarlama yapacağız.
Görürsün.
Yani arkadaş çok azimli.
Sonuçta bu gece açız.
Görüldüğü üzere.
Şu arkadaş ben dedi azimle bunu pişireceğim dedi. Biz de nasıl pişmez onu bekliyoruz.
Yardımcısı çırağı hazırlık yapıyor.
Evet, çırak burada yardımcısı. Bakalım hep beraber sonucu göreceğiz. Tabii sonuna kadar izlediyseniz bu sabrınızdan dolayı teşekkür ederiz. Aslında ya. Bak nasıl taktığını görün. Nasıl pişmez dediğimi de anlayın. Buyur.
Tel var mı hiç? Tel tutturmak için, bağlamak için.
Buyur. Tavuk tavuk alalı böyle eziyet görmedi ya.
Sıçan kuyruğu var bende, olur mu? Olmaz.
Vallahi görmedi ya. Pişmiş tavuğun başına gelmeyen dedikleri bu olsa gerek.
Tel, mel, toka moko yok mu?
Evet, pişmiş tavuğun başına gelenler.
Aha, bak.
Abi olmaz.
Aynı tamam.
Kopacak o.
Bak şimdi.
Pişince kopacak, düşecek.
Naz abi.
Yok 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 yok.
Aha.
Düşmez, düşmez, düşmez.
O zaman şu ayaklardan bir bağlayalım.
Ya şöyle bir gerdirsene şeyini.
Abi işte da.
Tamam.
Tamam bitti. Bitti. Bunu yere çakacağız.
Bitti.
Tenekeyi bakacağız. Bitti.
Bitti.
İnşallah, hadi bakayım ya.
Abi deri kadar. Deri kadar.
Fuat'ın da bir yorumunu alalım. Gel bu tavuğu nasıl pişirdin diye.
Bak bir de sarımsak marımsak da oralara dişlemiş koymuş ya.
Bak abi.
Bakıyorum abi ben. Ben bakıyorum.
Bak.
Rahat ol. Tamam.
Yine şöyle yapalım.
Bunu böyle taktın mı?
Taktık abi.
Hani köpek bir şey etmez. Tam buradan çakalım. Nasıl köşeye bir yeri mi yer yapacağız Şenol buraya?
Taktık abi. Evet. Oraya taşları çekeceğiz herhalde de dur.
Bunu şöyle bir kenara.
Bunu da buradan.
Hey maşallah.
Senin kürek yok muydu?
Nereden deldim onu?
Kürek de biraz koralık koyalım.
Öbüründe.
Arkadaş yaşlı olduğu için deldiği yeri bulamıyor.
Paraş var mı?
Bulacak.
Maşa da var, dur.
Evet.
Bir uçakla gidiyorum be. Nereye gidiyor acaba?
Evet. Oldu mu şimdi?
Hı.
Bak şimdi.
Şimdi oldu mu Şenol'um?
Tamam ama ben diyorum ki şuradan şöyle bir şeyle bağlasak.
Bağlama ki açık et pişsin burada.
Tamam o zaman. Ya teneke küçük ya, hep değecek kenarlara.
İçi de gitsin. Değsin. Ne olur?
Tamam abi.
Aha bak.
Abi patron sensin ya. Patron sensin.
Buyur.
Tamam buyur.
Hemen hani tecavüz edemezdin bak.
Bu sefer olmuş sanki.
Tövbe estağfurullah.
Geçirdim kazığı.
Çocuklara izletmeyin.
Kazıklı Volvo'da.
Bir de tavuğun gururunu düşün. Ne hale soktun hayvanı.
<laughs> Yani, değil mi Neco?
<laughs> Yani.
Şenol tabana yine bunu koyalım.
İstediğinizi koyun abi. Ben sadece çekerim.
Tamam. Ben de pişiririm.
O kameraman. Kameraman rejisör.
Ben
Evet, kameraman Şenol çekiyor.
Şenol.
Evet.
Şenol 2-3 tane şey versene.
Islak mendil. Şu an içinde neler oluyor biz de merak ediyoruz ama
Keşke X-ray falan bir şey olsa.
içine bir kamera koysaydık. Şu anda bir <laughs> 5 dakika oldu.
İçine kamera koysaydık.
Görüşünü alalım tavuk hakkında.
5 dakika oldu bakalım.
Bu tavuk.
Evet.
Aç mı kaldık, tok mu kaldık bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Daha pişmemiş.
Kapat kapat.
Kapat kapat.
Ama yine de iyi. Pişiyor.
İyi gidiyor. Arada da kontrol etmek iyi.
Evet. Evet.
Gelişme var.
Bak bu hızla pişiyorsa güzel.
Evet, bence de süper.
Yani bir 40 dakika sonra
Evet.
Sen sevdin mi
belki yenilebilir.
Çok güzel.
kurabiyeyi?
Şimdi açıyoruz. Bak bakalım. Kenarları al bak.
Tüp mü yaptın sen?
Değil mi?
Havaya.
Of.
Oo, oo, müthiş.
Vallahi o pişmiş. Allah yakmadan vallahi pişmiş.
Vallahi müthiş pişmiş.
Şenol.
Ya bir 10 dakikası daha varmış aslında.
Buraları biraz daha istiyor ya.
Bir 15 dakika.
Aynen bir 15 kapat kapat yok.
Dönme dönme.
Şey yap. Dönmez ki.
Döner.
Çomakla döndünüz. Aşağı düşürürsek.
Of of of.
Tamam.
Gerçi her tarafından pişmiş.
Bir 15 dakika daha benim.
Her tarafından pişmiş abi. Baksana ya.
Zaten ısıyı hapsediyor ya.
Bir 15 dakika Temel abi.
Evet, saate bakıyoruz. Saat
Evet, olay yeri inceleme.
6.
Tamam. Bu iş oldu Temel.
Evet.
Haydi bismillah. Yenmez akti. Of.
Bak, bak, bak. Yavaş çöker, dikkat et.
Sonra yanacak artık.
İşte bu be.
Tamam abi, nar nar.
Nerede be?
Eldivenle tut bence.
İşte. O olmaz diyenler gelsinler buraya.
Kim diyor ya?
Vay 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 vay.
Kim diyor olmaz diye ya?
Olmamış daha o. Olmamış.
Bir tangırdatalım ben. Fuat.
Of, dökülüyor be.
Bravo. Bir ses gelsin ben.
Bir ses gelsin.
Dökülüyor be Orhan abi. Eh canını yediğim be.
Ha, daha da yürümeyeceğim dedi. Daha da yürümeyeceğim dedi.
Müdüre dedim Latife kamp yapmış, ben gidiyorum 2 gün yokum.
Nasıl?
Vallahi kıtır kıtır olmuş. Yalnız Şenol.
Kampı duydum. Ya Çiğdem de çok istedi gelmeye.
Şenol şurayı kıracağız lan.
Son anda vazgeçti.
Allah Allah.
Ya yardıya
Yok yok, şurayı kes. Bunu çek buradan.
Ulan burası pis.
He.
Sen Melike.
Bir dakika dur o zaman.
Of.
Evet. Müge, biz tavuk pişirdik.
Evet.
Bakalım.
Tavuk yiyelim mi?
Yağmur yağar.
fotoğraf.
Orhan abi senin için çiğ tavuk yiyorum bak.
Bir parça peynir yer misin? Bir parça peynir alacağız biz. Bir
Ah.
Oh.
saniye.
Abi muhteşem olmuş.
Geliyor.
Bir saniye.
Geliyor.
Harbi olmuş.
Aç ağzını.
Ne yanmış
Ne yanmış?
Ondan
Yemeyecek mi?
ne suyunu bırakmış.
değil, öbüründen istiyor.
Çok güzel olmuş.
Ne istiyorsun?
Et mi istiyorsun?
Lezzeti de çok güzel.
Ciğer.